Merhaba, bir eğitim videoma daha hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, çektiğim bu eğitim videolarını en baştan ilerleyecek şekilde hazırladım. O yüzden eğer bu videoya ilk kez denk gelmişseniz bundan önceki videoları izleyip o şekilde sırayla devam etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ekşi mayalı ekmek eğitimi aslında teorik ve bir takım ayrıntıları içeren bir eğitimdir. Yoksa tarif olarak un, su, maya karıştırıp nasıl katlıyoruz, nasıl yapıyoruz onları gösterdiğim zaten videolarım var. Eğitim içerikli videolarım var. Baştan sona bakabilirsiniz. Ama pek çoğunuz için o videolara bakmak, bir tarif videosunu izlemek, yani o sekiz dakikalık bir video ekşi mayalı ekmek yapımında başarıya e, ulaştırmıyor. Ben de aynı şekilde pek çok video izledim ama e, süreci anlamam e, ve istediğim kalitede ekmekler üretmem tam olarak üç ayımı aldı. Hem de neredeyse her gün ekmek yapmaya çalıştığım halde. O yüzden en baştan itibaren bu videoları izleyip eksiklerinizin, yani hali hazırda ekmek yapıyor olabilirsiniz, eksiklerinizin nereden kaynaklandığını tespit edebilirsiniz. Çünkü bir başkası sizin için ekmeğin hatasının nereden kaynaklandığını tespit edemeyecektir. Önemli olan ekşi mayalı ekmek yapımında şartlara göre hareket edebilmenizdir. Yani kendi şartlarınıza göre ekmek yapabilmenizdir. Ben şimdi size burada gösteririm. Unu suyu koydum. dört saat sonra mayam iki katına çıktı. Ama sizin ev ortamınızda o maya dört saat sonra iki katına çıkmayabilir. Ve o zaman ne yapacaksınız? Yani sorunlarla karşılaştığınızda kendi şartlarınıza göre nasıl adapte olacak ve nasıl sorunu çözeceksiniz? İşte ben onları da size aşama aşama anlatıyor olacağım. O yüzden not alarak, söylediğim şeyleri kaydederek ilerlemeniz gerekiyor. Daha önceki iki videomda bazı yorum yapanlar olmuş. Hani hep bir konuşma içeriyor. Hani bunu biz nasıl böyle ekmek yapacağız? Zaten ekşi mayalı ekmek eğitimini yüksek miktarda ödediğiniz paralarla eğitim aldığınız eğitimin belki birkaç günü böyle teorik eğitimlerle geçiyor olacaktır. Hani ciddi bir eğitimden bahsediyorum. Yoksa direkt hadi şimdi suyu koyuyoruz, hadi şimdi unu koyuyoruz, hadi şimdi katlıyoruz. Bu şekilde bir workshop, bir eğitim faydalı olmuyor inanın kimseye. Mesela bana en çok gelen soru, hocam ekmeklerim sizin gibi olmuyor. Neden benimkinin kabuğu kalın oldu? Neden benim ekmeğim bıçak açmadı? İşte onların sebepleri aslında sürecin birçok noktasından kaynaklanıyor olabilir. Tek bir problemden, hani sihirli değnek gibi, aa şunu yap bu, bu sorun geçer. Hani çoğunlukla bunu diyemiyoruz. Onun için süreç uzun, detaylı. Siz emek verip bu videoları izleyeceksiniz ve daha sonra da zaten yaptığınız hataları da tespit edebiliyor olacaksınız.
Daha önceki videolarımda mayanın önemini, mayanın bakımını filan anlattım. Açıklamalara da ekstra video linkleri bıraktım. Daha önceden çekmiş olduğum. Hani ben bu eğitim serisinde aslında beş yıldır sizlere anlatmaya ve öğretmeye çalıştığım pek çok videoyu organize ediyorum. Birbiriyle ilişkilendiriyorum, sıraya koyuyorum. Yani en baştan başlayan kişinin de öğrenebileceği şekilde organizasyon yapıyorum. O yüzden hani daha önceki paylaştığım videoları da o eğitim videosuyla ilişkiliyse mutlaka açıklamaya link şeklinde bırakıyorum. Bu videoyu izledikten sonra mutlaka daha önceki çekmiş olduğum o videoyu da izlemelisiniz. Şimdi ekmek yapımı ile ilgili bugün ben hafta sonu günümdeyim ve bugünümü artık hani pratik kısmına biraz daha odaklamak istedim. Şimdi ekşi mayalı ön mayamı hazırlayacağım ve dört beş saat sonra mayam iki katını geçtiğinde ekmek yapımına da başlayacağım ve inşallah bunları da videolayarak sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii bunu bir seferde hazırlayıp bitirmem mümkün değil. Bugün belki işte atıyorum yoğurma, katlamaları yapacağım. Sonra ben tabii videoları çekemeyeceğim, gece olacak vesaire. Sonra bir dahaki hafta sonu da bu sefer de işte son şekil verme, pişirme vesaire onlara odaklanacağım. Şimdi ekşi mayamızı daha önceki anlattığım gibi ister oda ısısında tutup günde iki kere besliyoruz, ister buzdolabında tutup haftada iki kere besliyoruz. Diyelim ki en yaygın kullanılan metoda göre söyleyelim. Diyelim ki buzdolabında mayayı besliyoruz. Buzdolabındaki mayamdan böyle bir kaşık aldım. Yani yirmi gram. Yani ben yine kaşık diyorum ama siz mutlaka tartarak e, hareket edin. Burada canlı bakteriler var. Onların ihtiyacını tam olarak karşılamamız lazım ki onlar da bize güzel ekmekler e, verebilsinler. Şimdi e, yirmi gram, gram ekşi maya için ben e, kırk gram un ve kırk gram da su kullanacağım. Yani biz buna bir iki iki besleme diyebiliriz. Bu şekilde hazırlanan bir ön maya yirmi dört derecelik ortalama bir oda ısısında dört beş saatte hazır olacaktır. Eğer sizin oda ısınız otuz derece ise bu üç saate düşebilir. Oda ısınız eğer yirmi derece ise süreç altı yedi saate uzayabilir. Aynı şekilde su miktarı da etki ediyor. Hani sulu hamur, sulu hamurlar da çok çabuk mayalanır ya. Aynı şekilde eğer siz unu artırırsanız, katı besleme yaparsanız süreci uzatacaksınız. Peki bu bilginin bize ne faydası var? E, şu faydası var. Süreç uzun. Ön maya hazırlama vakit alıyor. O zaman ne yapacağız? Gece yatmadan önce ekşi mayamızı hazırlıyoruz mesela. E, gece onda hazırladık mayayı. Sabah sekizde ekmek yapmak istiyoruz. on saat. Şimdi ben bunu bir iki iki hazırlarsam on saatte kesinlikle ekşi bir hale gelecektir. Organik asit seviyesi artacaktır ve güzel ekmekler yapmama da bu durum engel olacaktır. O zaman ne yapacağım ben?
Hani besleme usulümü değiştirmem gerekir. İşte benim mayanın yükselme hızını yavaşlatmam lazım. Burada kullanacağım püf noktada un miktarını artırmak olacaktır. Eğer yirmi gram mayaya ben altmış gram un, altmış gram su koyarsam maya yedi sekiz saatte hazır hale gelecektir. Eğer ben mayaya bir dört dört yani yirmi gram mayaya seksen gram un, seksen gram su koyacaksam o zaman sekiz on saate e, uzayacaktır. bir beş beş de yapabilirim. yirmi gram mayaya ben yüz gram un da koyabilirim. Bunu sadece süreci yavaşlatmak için değil, çok mayaya ihtiyacım var ama ana mayam az diyelim. O zaman ne yapacağım? Ben yüz yüz koyacağım. Yani iki yüz yirmi gram edecek toplamda ve iki ekmek yapabileceğim. Bu şekilde yavaşlatacağım süreci. En fazla da beş katı kadar koymanızı tavsiye ederim. Daha fazla koyarsanız risk alırsınız. O maya olgunlaşmayabilir, yükselmeyebilir. Ve beslemeyi yaptıktan sonra her zaman mutlaka çizgi çekiyoruz ya da ip takıyoruz, seviye koyuyoruz. Maya iki katını geçtikten sonra kullanmaya hazırdır. İki katını geçti diyelim ama çok bekledik. O zaman da yine bir risk alıyoruz. Organik sev- asit seviyesi çok artıyor. Hani yükselme oldu, iki, iki katını geçti, üç katına da yaklaşabilir. Bu biraz ununuzun içeriğiyle, zenginliğiyle de alakalıdır. İşte o zaman iki üç saat içinde içinden alıp kullanmalıyız. Çünkü sonrasında seviye yüksek gibi görünse de içindeki kabarcıklardan dolayı yine asit seviyesi yüksek olabilir. O zaman tekrar besleme yapıp tekrar e, beklememiz gerekebilir. Bazıları soruyor, hocam buzdolabına alamaz mıyım? Evet, bu da bir yöntem. Öyle de yapabilirsiniz. yirmi kırk kırk beslediniz ama buzdolabına aldınız. Sabah kalktığınızda bakacağınız tek şey var. Seviye ne kadar artmış? Eğer seviye iki katını geçmemişse bu sefer oda ısısını alırsınız. bir saat, iki saat kontrol edersiniz. Eğer seviye artışı iki katını geçmişse mayanız hazır demektir. Birçok işletmede aslında bu şekilde hareket ediyor. Mayanın başında bekleyemiyor. Beslemesini yapıyor ve buzdolabına alıyor. Ertesi günde kontrol edip maya hazır değilse orta oda ısısında bekleterek hazır hale gelmesini sağlıyor. Şimdi hep beraber bu ön maya hazırlığını yapalım ve ekmek hazırlama süreçlerimizde ilerleyelim. Böyle kapağı çok sıkı kapanmayan bir şey kullanıyorum aslında. yirmi gram ana mayam var. Önce suyu ekliyorum, kırk gram. Tabii bunun bir önemi yok. Önce unu da ekleyebilirsiniz ama bu şekilde çok daha pratik oluyor. Önce şöyle bir mayayı çözdürüyorum suyun içinde. Homojen hale getiriyorum. Böylece unu eklediğimde sadece şöyle iki üç çevirip unun ıslanmasını sağlamam yeterli hale geliyor.
Evet, bakın çözdürdüm. Şimdi unu koyuyorum. Bu unun dörtte biri tam buğday unu, geri kalanı da beyaz un. Doğal beyaz un, yüksek proteinli un en güzeli, yani yüzde on buçuğun üzerinde protein içeren unlar. Ama tabii ki siz istiyorsanız sırf siyez unu, sırf işte sırf e, kavılca unu ya da atalık unlardan herhangi birini de kullanabilirsiniz. Ama en performansı yüksek maya nedir diye bana sorarsanız nişasta oranı yüksek olan beyaz unlardır derim. Benim yaptığım gibi siz de işte kırk gramsa eğer on gramını tam buğday, kara kılçık gibi tam unlardan, kalanını da beyaz un şeklinde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tadı hem asidik olmuyor hem de çok güzel kabarıyor. Bu arada çavdar konusuna değinmek istiyorum. Çavdar ekşi mayanın ilacıdır. Eğer mayanızda bir şeyden şüpheleniyorsanız, performans bozukluğu olabilir, koku olabilir, mutlaka çavdar ekleyin. Yani şu karışımın içerisine dörtte bir çavdar ya da yarı yarıya çavdar ekleyebilirsiniz. Bunu çok sık yapmayın. Çünkü çavdar da çok çabuk acıktırıyor ve ekşi bir tat veriyor. Hani bazıları o aromayı, o ekşiliği de seviyor. Hani bu kişisel bir şey. Ama nötr ekmekler, hani çoluk çocuk da yiyorsa, hani yoğun aromalı değil de nötr ekmekler yapacaksanız çavdar kullanımını böyle karışım şeklinde içine biraz ekleyerek yapın. Sadece saf çavdar şeklinde yapmayın. Evet, şimdi karışımı hazırladım. Kenarları şöyle temizliyorum ki görebileyim içini. Evet. Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim yakından. Bu şekilde bir karışım oldu. Bazıları çok cıvık oluyor. Kullandığınız unla alakalı. Kullandığınız unun su çekme kapasitesi düşükse eğer hazırladığınız maya da cıvık olacaktır. Şimdi kapağını da şöyle bırakıyorum ve şimdi üzerine bir çizgi çekeyim. Şöyle ortalama bir yerinden, şurası olabilir. Böyle bir çizgi çektim. Şimdi bu iki katını geçtiğinde kullanabileceğim. Oda ısısında bu şekilde bekletiyorum.
Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yorumlara soru ve katkılarınızı bırakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.